Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Gelin size bir tokalaşalım. Ay maşallah. Hayırlı Ramazanlar. <laughs> Değerli kardeşlerim. Bugün hediye gelen yumurtalarımızı gurk tavuğumuzun altına koyacağız. Bizim gurk kim? Ondan da bahsetmek istiyorum açıkçası. Bizim bir tane gurkumuz var içeride. Daha önceki videomda aslında göstermiştim. Yine göstereceğim yumurtalar toplama videosunda. Bizim gurkumuz şöyle 3 çizgi atacağım bunlara ki belli olsun. Çünkü sürekli altından hayvanın almamız gerekecek. Değiştirmemiz gerekecek altını falan ya. Sonuçta bakalım başka kimse yumurta salmasın istiyoruz. Gurk tavuğumuz kar yağdığı için hazırlıyoruz. Hadi bismillah. Arkadaş siz niye konuşuyorsunuz ya? Hadi bismillah. Bunların hepsini gurkun altına koyacağım. İnşallah yatabilir. Herhalde yatar. Kaç tane var? Sayalım. Gurk tavuğu çıkartırsa daha iyi. Gogo rahat dur Gogo. Gogo yine gelir arkadaşlar, alttan alttan çıkmış bir şeyler edeceğim kendine. Ona dikkat etmek lazım. Gogo. Sakin. Duruma göre, vaziyete göre artık bakacağız. Şimdi yumurtalarımızı alıp içeri girebiliriz. Gurk tavuğumuz kar yağdı. Bizim asil ırkı, cinsi hayvanımız. Selam. Ne yapıyorsun kızım? Senin yoksa gurkluğun başka yerde mi yapsak ya? Burası biraz tehlikeli değil mi kızım? Ha. Arkadaşlar ben bu gurk tavuğunun yerini değiştireyim en iyisi. Ben en mantıklısı şu an bu geliyor. Gelin bunun yerini alıp değiştirelim, başka bir noktaya koyalım. Babamı da çağırayım. Yoksa bu hayvan sıkıntılı olacak burada ya. Bu kadar yumurtaya burada bakamaz bu. Sen gurk mu olacaksın kızım? Kendini de sev diyorsun ama burası yumurta dolu ve burada gurk olamazsın sen. Arkadaşlar babamı çağırdım. Babam yeri hazırladı. Şimdi yumurtaları götürüyoruz. Denizli ve fizan ırkının karışık bir şekilde olduğu yumurtalarımızdan civciv çıkacak mı? Zamanla göreceğiz. Al baba.
Ver.
Herhalde sığar hepsine diye düşünürüm yani.
Lan ne onu? Ha.
Fizanla şey var içinde.
Fizan mı?
Denizli. Hediye yollamış. Kardeşimiz.
O epeyce bir yumurta ama bunları
Yatar herhalde ya.
çıkartabilir mi acaba?
Çıkardı, niye çıkardı?
Dur şimdi.
Gurk yerini hazırlarken dezenfektanı neyle yaptık baba?
Tabii tabii yaptık. Vanidon'dan yaptık.
Cam silinden mi?
Vanidon'dan.
Vanido. Cam silisi o.
Evet, güzel oldu. Gurk tavuğunu buraya koyacağız. Ama yatar mı yatmaz mı beklememiz lazım. O yüzden bir süre burada tutacağız hayvanı. Yoksa yatmaz kolay kolay. Gurk tavuğu biraz kızışmış. İnşallah kızıştığıyla kalır da yatmaya karar verir. Yatmazsa sıkıntı ya.
He?
İnşallah yatar.
Oğlum mecbur yatacak. Yani bu dışarı çıkmadı mecbur yatacak oğlum.
Bodrum. Yani dışarı çıkmadım mecbur. 24 saat verecek ona. Yemini suyunu ver, yemini.
24 saat değil. Bir hafta. Hiç çıkartma. Mecbur yatacak.
Ha orası öyle de zaten kızışmış ya. Ben 2 güne sürmez diyorum, yatar. Akşama doğru mecbur yatacak. Yumurtaları gördükçe annelik içgüdüleri canlanması lazım. Bakın gayet iyi.
Bakın mı?
Sığar herhalde. Değil mi ya?
Abi oğlum.
Ekrandan baksana ama.
1, 2, 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 15 tane yumurta çok mu? Yok.
Geçmişte daha birçok kez yavru çıkartmıştır. Mesela gurk tavuğu dediği zaman vurması lazım, kıtlaması lazım. Bunda öyle bir şey yok. Sadece dokunuyorsunuz. Böyle bak şu an mesela istemiyor kaldırmamı falan. Bak bak. İle de yatır ya. Kuzum gel. Gel kuzum gel. Gel. Gel la. Hiç gelmeye de niyeti yok. Olamadım. Olamadım seni kuzum. Nasıl alacak seni kuzum? Baba alamadım. Sen gel daha al.
Dur yayın dur.
Tek kamerayla olmuyor.
Dezenfekte yaptım. Nerede? Oğlum sen ne?
Ha, sizden şey çok uysal o ya.
Maşallah.
Ne oluyor?
Gel. Gel kızım gel. Sen toz mu düştün he?
<laughs>
Ulan sen buraya nasıl sığdın? Hele gel.
Yine de esnaftan büyük ki.
Maşallah.
Hoppala.
Maşallah.
Bir kontrolü yapalım. Hayvana bir de bir ilaç takviyesi yapabilir eğer rahatsızsa. Yok, bit görünmüş.
Götürün.
Şöyle arka tarafına bakalım. Dur şuraya bir bakayım. Yok bir şey yok. Hadi kuzum benim. One o down.
Heh. Gel kızım.
Dezenfektanı da tamam. Şimdi yumurtaların üstüne koyup kapatsak mı? Ama çıkacak mecbur bu.
Ya çıkar oğlum o yatar.
Aynen.
Heh. Heh.
Sen çık baba, o mümkün değil zaten ya.
Oğlum oğlum.
Alışsın diye kutuya.
<laughs> Yok alışmaz o. Sen çık o canlı canlını artık kapatacağız çalışa. Kuşum. Sen de mi gurk olmak istiyorsun ha? Sen de gurk olunca seni de aynı şekilde öyle kapatacak. <laughs> Çok tatlı bir tavuksun ha. Evet arkadaşlar, gurk tavuklarımızı yıllardır aynı şekilde dizayn yapıyoruz. O çıkacak mecbur. 2-3 güne yatmaya karar verecektir. Kar yağdımız artık yeni gurkumuz, yılın ilk gurku burada inşallah. Acıkmış. Canıma. Sezonun ilk gurku bak. Bu yıl hiç böyle gurkumuz olmamıştı. İlk gurkumuz kar yağdı oldu. İnşallah hayırlı olur. Vay anam vay, yine piklere bak, ordu olmuşlar. Bunları zaten toplu sahiplendireceğim. Nina, ni, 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 nina. Ne oldu rahibem benim? Ne oldu ispikçi? Ha? Ha, ayaklarımı mı kıtlayacaksın sen kızım? Oynam oynam oynam. <laughs> Kara zıppi sen ha. Ne oldu sana, ne oldu kızım? Oğlum ha? Sizden bir yumurta alamadık. Şunlardan bir operasyon yapalım dedim. Yumurta alamadım arkadaşlar. Habeş tavuğu iyi değil. Gidici o da. Şuradaki tavşanlarım da çok tatlısınız. La bir sürü ot var. Yesenize otlarınızı. Ha? Yem mi bekliyorsunuz benden? Daha yem sezonu kapandı artık. Ot yiyeceksiniz sabah akşam. Hah, yine başlamışlar. Şu sultan benim aklımı alıyor. Çok sinir bozucu bir hayvan. Torları parçalaya parçalaya bir hal oldu. Kaç sefer diktik burayı. Bizim Trump'ı yolladık, bu başımıza bela. Evet, yemimiz gelsin. Suyu var ama burada var.
Yeni gelen yemliklerden koydum oğlum bak.
Ha.
Bunu da tökmüyorlar.
Yeter zaten ona.
Ha yeter.
Yani onlara dersen acılarından ölürler ha. Ama burada yem var ya kızım. Gelip buradan yesenize. <laughs>
Oğlum bu illaki yatacak.
Yatar yatar ama mecbur yatacak. Sen koy onu, karnını doyursun. Evet. Tamam. Ah. İyi gayrı. Böyle dur baba, yakından çekim yapayım. Hayvanımız doysun.
Hayırlı olsun.
İnşallah güzel, inşallah da yatar. Deniz horozlarımız çıkar artık. Çıkar da deniz horozumuz yok yok diye dururdunuz ya arkadaşlar. Haydi bakalım inşallah olacak. <laughs> Aynen kar yağdım benim maşallah. Yat tamam mı? Bir sonraki videoda görüşeceğiz tekrardan zaten. Hayvanımızı gösteririm. Tamam ama burada şişimiz bitti.
Ben şöyle kümesle bir tur atayım. Arkadaşlara birkaç şey daha bahsedek. Sonra da bitirelim arkadaşlar videomuzu. Değerli arkadaşlar, üretimlerimiz başladı. Nisan ayının sonuna kadar, yani Haziran'a kadar full civciv üretimi yapmaya başlayacağız, çalışacağız inşallah nasip olursa. La İspikçi ne oldu? Sen ne var içtin ayaklarımda sen benim ha? <laughs> Botlarımı takip ediyorsun. <laughs> Nasip olursa üretimimizi başlıyoruz. Civciv üretimi Haziran'da bitirip ondan sonra da istirahata çekileceğiz. Hayvanlarımızı büyütmeye başlayacağız. Civcivlerimiz çünkü yaz sezonunda daha iyi büyüyorlar. Kış sezonuna göre yazın çok kolay gelişim sağlıyorlar. Önümüze çıkan bütün gurkları yatıracağım bir. Bakın bütün gurklar yatacak. Hiçbir tane yatmayan gurk kalmayacak. İnşallah pamuğa söz vermiştik. Pamuğu da gurk düşürteceğiz. Onu da yatıracağız. Şurada ginepiklerimizi kümesimizden büyük bir bölümünü çıkartacağız ginepiklerin. Mecbur arkadaşlar. Çok fazla arttılar ve bizim burada olmamaya başladılar. Tavşanlarımızda son sürat üretim devam. Hatta yakın videolardan birinde de tavşanlarımız olacak. Tavşanlarla güzel bir kafes oluşturacağız. Boş kafeslerimiz var. O boş kafeslerimize tavşanları ayıracağız. Erkek dişi tavşanları ayıracağız. Yavru tavşanları ayırıp yavru tavşanlarla sepet sepet bir kafes oluşturacağız. İnşallah olursa. Bunlar planlarımız. Daha bitmedi. En sonda yeni gelen bıldırcınlarımız var ya, bizim mavici bıldırcınlarımız. Onlarla bir kafes oluşturacağız. Şu arkada gördüğünüz kafesi eski bıldırcınların yerini doğal bıldırcın kafesleriyle donatacağız. İçini doğallaştıracağım. Biraz da üstüne çalışacağım. Çok fazla değişiklik olmasa da ondan sonra da taşıyacağız hayvanları. Yine bıldırcınlar içinde güzel bir ortam sağlamış olacağız inşallah diye umut ediyorum arkadaşlar. Nasip kısmet artık. Bundan sonrası sizde, like'larınızı atıp yorumlarınızı düşüp beklemede kalın. Kesinlikle abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun ki bir sonraki videodan haberdar olasınız. Sizleri çok seviyorum. Saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Yeni videoda da görüşmek üzere. Yılın ilk gurku içinde herkesten birer maşallah alırım abi. Hoşça kalın. Bay bay.